Tutulsun.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu salonda kadınların sesi dışında bir ses duymak istemiyorum erkek arkadaşlar. Bir emeğin karşılığını almak için burada toplanmış Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütü varken onların sesine başka bir ses karıştırmam. Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Etmiyoruz, susmuyoruz.
Arkadaşlar, Kadın Kolları Kongresi'ni lütfen başka amaçlara alet etmeyin. Çok rica ediyorum. Kadın Kolları Kongresi, Kadın Kolları Kongresi'dir. Çok rica ediyorum lütfen.
Kadınlar burada, yeninin kadını burada. Ekmek, özgürlük.
Değerli Merkez Yönetim Kurulu üyelerim, Genel Sekreterim, kıymetli il başkanlarım, kadın kollarım.
Biz de kadınız. Bizi unutanlara yazıklar olsun.
Lütfen arkadaşlar.
20 gündür. Yazıklar olsun. Hocam iteklemeyin ya.
Evet arkadaşlar. Hep beraber harika bir pazar sabahında Ankara'da bir aradayız. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 1950'ni 10 Aralık 1962'de yaptı. O günden bugüne zaman zaman hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İşçiye, bazen kapı kapı evlere, tarlalara giden yerlerinden birindeyiz. Bugün önümüzdeki ay 101. yaşını kutlayacak ülke yıl sonra Türkiye'nin dört bir yanında hep birlikte verdiğimiz emeklerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Arkadaşlar, Kadın Kolları Kongresi'ni lütfen başka amaçlara alet etmeyin. Çok rica ediyorum. Kadın Kolları Kongresi, Kadın Kolları Kongresi'dir. Çok rica ediyorum lütfen. Lütfen. Burada uzunca bir emeğin karşılığını almak için burada toplanmış Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütü varken onların sesine başka bir ses karıştırmam. Doğru değil bu. Güvenlik arkadaşlar, arkadaşlara yardımcı olun. Kadın Kolları Kongresi'nin bu kapsamda devam etmesine katkı sağlayın güvenlik arkadaşlar, buyurun.
Çok rica ediyoruz. Ben sizi her ortamda dinliyorum. Kapının önünde yine dinlerim. Ama burası Kadın Kolları Kongresi. Burayı buraya bırakacaksınız.
Yazıklar olsun.
Lütfen arkadaşlar.
Tutma beni.
Burayı kadınlara bırakacaksınız. Erkeklere burayı provoke ettirmem. Hayır.
Aylin Hanım nerede? Makyaj yapıyor. Aylin Hanım nerede?
Ne diyecekseniz kapının önünde çıkarsanız bana söylersiniz. Defalarca görüştüm. Alın arkadaşlar, erkek arkadaşlar dışarı. Alın arkadaşlar, erkek arkadaşlar dışarı. Bula bula, bula bula bu örgütün bu